Buradayız ahparig. 7 yılın ardından yine burada, yine yan yana ve omuz omuzayız. Bugün arkadaşımız, kardeşimiz, dostumuz, Hrant'ımızın tanıdığımız, bildiğimiz ve uçları devletin derinliklerine inen katillerce aramızdan alınışının 7. yılındayız. Ve bizim gibi yüz binlerin eli 7 yıldır hala vicdanında. Ve biz cevaplarımızı almadan susmayacağız. 77 yılda sürse adalet yerini buluncaya kadar sormaya devam edeceğiz. 7 yıldır katillerin eline silah veren, onları cesaretlendiren, cinayeti örgütleyen, soruşturmayı karartan devlet içindeki yapı yargı önüne çıkarılmadı, verilen sözler tutulmadı. Güvercin tedirginliğinde yaşanmasını değil, güvercinlerin eşit ve özgürce uçabilmesini isteyen ahparig, adalet mekanizması denilen yalanlar çarkına kurban edilmek istendi. Doğruluk, dürüstlük ve hukukun ayaklar altına alındığı, yalanın su gibi içildiği, zorbalığın ekmek gibi yendiği devlet mekanizmalarıyla adalet dağıtacaklarını iddia edenler bu 7 yılda hız kesmediler. Roboski'nin, Gezi'nin kanları hala ellerindedir. Bunca antidemokratik ve insan haklarını hiçe sayan kıyımlarla ahparikimizi 7 yılda 70 defa daha vurdular.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Adaletsizliğe havale edilen bu davada devletin cinayet mekanizmalarının ve suç ittifakının ortaya çıkarılması konusunda gereken tek şey siyasi iradeydi. Siyasi iktidar kamuoyu önündeki türlü sözlerine ve vaatlerine karşın bu iradeyi göstermekten ısrarla kaçındı, kaçtı. İrade göstermek şöyle dursun, cinayette yer alan veya katilleri yücelten devlet görevlilerini terfi ettirdi, emniyet müdürü, müsteşar, vali, ombudsman olarak atadı. Bazılarını da kendi bünyesine katarak milletvekili, bakan yaptı, yolsuzluk kahramanı yaptı.
Katilleri biliyor, affetmiyoruz. Katilleri biliyor, affetmiyoruz. Katilleri biliyor, affetmiyoruz.
7 yıllık süreçte bir kez daha gördük ki meğer yargı iktidarın oyuncağıymış. Hrant'ın güvenliğini sağlayamayan güvenlik güçlerinin gerçek varlık sebebi yolsuzluklarda iktidarın oyuncağı olmakmış.
İktidarın kudretinin ne kadar büyük olduğunu gördük. 7 yıldır adaletin önünü tıkayan iktidarın kendi siyasi kaygıları yüzünden güvenlik ve yargıyı hallaç pamuğu gibi oradan oraya nasıl da savurduğunu gördük. Bu kudret, bu irade Hrant'ımızın gerçek katillerini ortaya çıkartamaz mıydı?
Hrant'ın katili patrona devleti. Hrant'ın katili patrona devleti.
7 yıldır soruyoruz. Hrant'ın katillerini bu irade ortaya çıkaramaz mıydı? Hrant için, adalet için sonsuza dek sormaya devam edeceğiz. Kararttılar, çözmediler, unutturmak istediler, üstünü örttüler, güya örgüt bulamadılar, gerçek katilleri korudular, sahiplendiler. Bunun adı cinayete ortaklıktır. Resmi kurumlarca korunması devletin, cinayetin devletleştirilmesidir. Yani resmi cinayettir. Hrant'ın gerçek katilleri yargı önüne çıkarılmalıdır. İstedikleri kadar karartsınlar, korusunlar, kollasınlar. Adalet yerini bulmadan, biz bitti demeden bu dava bitmeyecek.
Katilleri biliyor, affetmiyoruz. Katilleri biliyor, affetmiyoruz. Katilleri biliyor, affetmiyoruz.
Uğruna yaşamını yitirdiği barış için, özgürlük, demokrasi için Ahparik'le birlikte yürümeye devam edeceğiz. Ve bir kez daha söz veriyoruz. Adalet yerini bulmadan, biz bitti demeden bu dava bitmeyecek. Hrant için, adalet için işte buradayız Ahparig, yan yanayız, omuz omuzayız.